Evet efendim, selamlar sevgiler, haftalık bilgi kuşağına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Nintendo'nun efsane oyunu olan Zelda'dan bir şey anlatacağım. Nedir bu anlatacağım şey? The Legend of Zelda ve Master Quest hikayesinin detaylı anlatımı olacaktır. Hadi hemen hızlıca videoya geçelim. The Legend of Zelda Ocarina of Time 1998 yılında Nintendo 64 için piyasaya sürüldüğünde oyun endüstrisine büyük bir etki yapmış ve bir klasik haline gelmişti. Ancak 5 yıl sonra 2003 yılında Nintendo oyunun özel bir sürümünü çıkardı. Bu sürümün adı da Collector Edition'dı. Bu sürüm orijinal oyunun yanı sıra bir de sürpriz içeriyordu. Master Quest. Şimdi Master Quest nedir derseniz eğer, Master Quest aslında Japonya'da bir promosyon oyunu olarak başladı. Ancak oyunun zorluğu ve benzersiz bulmacaları nedeniyle daha geniş bir oyuncu kitlesine sunulmaya karar verildi. Master Quest orijinal oyunun zorluk seviyesini arttırmakla kalmayıp aynı zamanda tüm oyun dünyasını yeniden düzenleyerek oyunculara tamamen farklı bir deneyim sunuyordu. Master Quest düşmanların daha güçlü olduğu, bulmacaların daha karmaşık olduğu ve bazı öğelerin yerlerinin değiştirildiği bir zorluk seviyesi sunuyordu. Oyuncular alıştıkları oyun dünyasını tamamen unutup her adımda yeni bir sürprizle karşılaşıyordu. Ocarina of Time'ın orijinal deneyimine aşina olan oyuncuları bile zorlarken aynı zamanda onlara heyecan verici bir yenilik sunuyordu. Master Quest sadece düşmanlar ve bulmacalar açısından değil, aynı zamanda oyun dünyasının genel yapısı açısından da büyük bir değişikliklere neden oldu. Oyunun ilerleyişindeki sıralama, bazı alanlardaki atmosfer ve hayatta ve hatta oyunun genel hikayesi bile revize edilmişti. Bu oyunculara aynı haritayı keşfetmiş gibi hissettirse de her adımda yeni bir keşif yapmalarına olanak tanıdı. Master Quest'in çıkışıyla birlikte oyuncular bu yeni zorluk seviyesi ve değişen dünya ile başa çıkarken birbirine deneyimlerini paylaşmaya başladılar. İnternet forumları ve oyun dergileri oyuncuların bu özel sürümle yaşadığı deneyimleri inceleyen ve tartışan birçok yazı ile doldu. Kimi oyuncular bu yeni zorlukları aşmanın bir gurur kaynağı olduğunu söylerken bazıları da beklenmedik zorluklara karşı başarıyla mücadele etmenin keyfini yaşadı. Bu olay oyun tarihindeki unutulmaz anılardan birini oluşturdu. Nintendo'nun cesurca orijinal oyun temelini sarsarak oyunculara yeni bir deneyim sunması Master Quest'i bir klasik haline getirdi. Bu özel sürüm oyunculara aynı oyunu tekrar oynama fırsatı verirken aynı zamanda onlara beklenmedik ve unutulmaz bir yolculuk yaşattı. Yani efendim, işin özüne gelecek olursak eğer, Nintendo bildiğimiz Japon devi olan bir firma ve muazzam. Bir tane oyunu alıyorsun, oyun aynı kalıyor fakat farklı şeyler ekleyerek oyunu farklılaştırıyorsun. Yani oyun içinde yeniden oyun tasarlamak bu olsa gerek ve müthiş bir şey bu. Bu Nintendo yani gerçekten hepimizin saygı duyduğu bir firma, gerçekten dev, hani söylenecek başka bir şey yok. Benim yorumum zaten Nintendo'ya ne gibi bir etkisi olabilir onu bilmiyorum ama yani muazzam bir firma işte. Gördüğünüz üzere hikayeyi de duydunuz. Evet efendim, varsa sizin de bildiğiniz bir hikaye, bunu lütfen yorumlarda belirtin. Belki onun da videosunu çekeriz. Hiç belli olmaz ve ayrıca videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.